Merhaba arkadaşlar, çalışma soruları kitabımıza 5. üniteyle devam ediyoruz. Birinci sorumuz: dengede olan şekildeki türdeş kaldıraç destek noktası bir ya da iki yönünde hareket ettirildiğinde denge bozuluyor. Aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması ile kalasın dengesi bozulmayabilir? Kalasın ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir. Sistemimiz dengedeymiş arkadaşlar. Seçenekleri inceleyerek sorumuzu çözelim arkadaşlar. A. Destek bir yönünde hareket ettirilirken F kuvveti azaltılmalı. Desteği bir yönünde şuraya bir yere aldığımız zaman dikkat edersek arkadaşlar yük kolumuz arttı. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Dengeyi tekrar sağlayabilmek için tabii ki F kuvvetini arttırmamız gerekiyor. Ama burada ne demiş? Azaltılmalı demiş. O yüzden yanlış, denge bozulur bu durumda. B'ye bakıyoruz. Destek iki yönünde hareket ettirilirse yükün ağırlığı arttırılmalı demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buraya aldığım zaman iki yönünde dediğine göre dikkat edersek burada kuvvet kolumuz uzadı. Kuvvet kolumuz uzadığı için tekrar dengenin sağlanabilmesi için buraya ekstra yük eklememiz gerekiyor. Burada da bakın arttırılmalı demiş. Doğru söylemiş. Bu durumda dengemiz bozulmayabilir. Cevabımız B diyoruz. Diğer seçenekleri inceleyelim. Hemen C şıkkına bakalım. C şıkkında arkadaşlar destek bir yönünde hareket ettirilirken, yani desteği buraya aldık. F kuvveti ve yükün ağırlığı azaltılmalı. Her ikisini birden arttırır ya da azaltırsak denge zaten bozulur arkadaşlar. Çünkü desteği buraya aldığım zaman bakın yük kolum ve kuvvet kolumun uzunlukları değişmiş oldu. Bu da dengeyi bozar. Destek iki yönünde hareket ettirilirken F kuvveti ve yükün ağırlığı değiştirilmemeli demiş. Ben desteği buraya aldığım zaman arkadaşlar zaten otomatik olarak denge bozulur. Burada değiştirilmemeli diyor. Yani bozulacak. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız B şıkkı. 2. Bir öğrenci derste kaldıraç konusu ile ilgili aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlayarak aynı yükü dengeleyen kuvvetleri dinamometre ile ölçülüyor. Öğrenci bu deneyden hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşabilir? Kalasın ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir demiş. Hemen yaptığı deneyi inceliyoruz. Destek noktamız burada arkadaşlar. Dikkat edersek bakın burası kuvvet kolu, burası yük kolu. Kuvvet kolumuz uzun olduğu için burada bir kuvvetten kazanç var. İkinci durumda ne yapmış arkadaşlar? Bakın desteği burada kuvvete doğru yaklaştırmış ve kuvvet kolunu kısaltmış. Bu durumda da dikkat edersek ne olmuş? Uyguladığımız kuvvet artmış arkadaşlar. 1. Destek noktası yüke yaklaştıkça uygulanması gereken kuvvet azalır. Evet, bakın burada ne yapmış arkadaşlar? Şu durumda yakınken Bakın burada kuvvet kolumuz burası. Burası da yük kolumuz arkadaşlar. Yüke yaklaştıkça uyguladığımız kuvvet azalmış. Bakın yükten uzaklaşmış, uyguladığımız kuvvet artmış. Yani buradan bu sonuca ulaşabilir. Doğru. 2'ye bakıyoruz. Yükün ağırlığı arttıkça demiş arkadaşlar. Sorunun gerisini okumuyorum. Çünkü yükümüz aynı ve bununla ilgili bir çıkarım yapamaz. O yüzden 2 yanlış. 3. Destek noktası kuvvete yaklaştıkça uygulanması gereken kuvvet artar. Evet, bu da doğru arkadaşlar. İlk başta bakın buradaydı. Arada bakın 1, 2, 3, 4, 5 bölme var. Yükümüz bu ve kuvvetimiz de 60 Newton. Ancak kuvvete yaklaştırdığımız zaman desteği gördüğünüz gibi 300 Newton'a çıkmış. Uygulamamız gereken kuvvet artmış. Yani bu sonuca da ulaşabilir. Cevabımız 1 ile 3 C diyoruz. 3. Maşa ve makas ile ilgili ifadelerinden hangileri ortaktır? Arkadaşlar hemen şöyle basit bir çizim yapalım. Bu makas gördüğünüz gibi destek noktası ortada. Şuraya bakın DN yazalım. Şuraya yük kolu diyelim. Buraya da kuvvet kolu diyelim. Yani desteğin ortada olduğu kaldıraçlar. Maşa ise arkadaşlar şu şekilde desteğin uçta, şurası destek noktası diyelim. Buradan kuvvet uyguluyoruz. Burada da arkadaşlar yük var. Yani kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar. 1. Desteğin ortada olduğu kaldıraçlara örnektir demiş. Yanlış arkadaşlar. Çünkü bakın makas destek ortada. O yüzden 1'i eledik. 2. Kuvvet kazancı sağlar. Yanlış arkadaşlar. Maşa ve cımbız devamlı olarak yani her zaman kuvvetten kayıp sağlar. Çünkü bakın şurası kuvvet kolu, burası yük kolu. Yük kolu uzun olduğu için kuvvetten kayıp vardır. Kazanç yok. O yüzden bu da yanlış. İş kolaylığı sağlar demiş. Evet, bütün basit makinaların ortak özelliği arkadaşlar iş yapma kolaylığı sağlamalarıdır. Cevabımız yalnız 3, B şıkkı. Aşağıdaki gibi sabit makaralarda K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre K, L ve M cisimlerinin ağırlıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar bakın bunlar sabit makara. Sabit makaralarda hatırlarsak kuvvetle yük birbirine eşitti. Yani burada K'nın olduğu bölgeyle L'nin olduğu bölgenin ağırlığı birbirine eşit olacak. Dikkat edersek burada 1, 2, 3 tane L var. Yani K eşittir 3L diyoruz arkadaşlar. Burada da yine aynı sistem düzen geçerli. L eşittir 2 tane M. Dikkat edersek K büyüktür L arkadaşlar. Çünkü bakın bir tane K 3 tane L'ye bedel. Burada da aynı şekilde bir tane L 2 tane M'ye eşit. O yüzden K büyüktür L, o da büyüktür M diyoruz. Cevabımız A şıkkı.
5. Özdeş yükler aşağıda gösterilen makara düzenekleriyle dengededir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Makaraların ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir demiş. Burada arkadaşlar yükümüz var. Hepsinde aynı yük. Dikkat edersek buradaki sabit makara, buradaki hareketli makara. Burada da bakın dikkat ediyoruz arkadaşlar. İkisi de sabit makara. O yüzden K ve M'nin durumları birbiriyle aynı. Burada ise arkadaşlar yani L'de ise kuvvetten kazanç, yoldan kayıp var. Şimdi bakalım. K ve M düzeneklerindeki makaralar sabit makaradır. Evet, az önce söyledim. Bakın burada K ve M'dekiler sabit, doğru. L düzeneği kuvvetten kazanç sağlamaktadır. Doğru, çünkü hareketlidir arkadaşlar buradaki makaramız ve hareketli makaralar kuvvetten kazanç sağlar. Bu da doğru. M düzeneği hem kuvvetten kazanç sağlar hem de kuvvetin yönünü değiştirir. M düzeneğinde arkadaşlar ikisi de sabit makara olduğu için kuvvetten kazanç sağlamıyor. Yanlış. Cevabımız 1 ile 2 diyoruz. B şıkkı. 6. Aşağıda kurulan makara düzeneğinde P yükü F kuvveti ile dengelenmiştir. Makaraların ağırlığı önemsizdir. Verilen düzenekle ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Makaraların ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir. Arkadaşlar bu bir palanga düzeneği ve palanga düzeneğinde kuvvetten kazanç, yoldan da kayıp vardır. Şurada şöyle bir çizgi çektiğimizde yükü taşıyan ip 3 tane olduğu için 3 kat kazancımız var diyoruz. Uygulanan F kuvveti P yükünün ağırlığından azdır demiş. Doğru arkadaşlar, çünkü 3 kat kazandığımız için P F'den büyük olur. Yani az bir kuvvetle arkadaşlar, şuraya yazalım, az kuvvetle çok yük kaldırabiliriz. O yüzden bu doğru. Bize yanlışı soruyor. Sistemde yoldan kazanç sağlanmıştır diyor arkadaşlar. Yanlış. Bu bir palanga düzeni. Ben kuvvetten kazanıyorsam mutlaka yoldan kayıp olur arkadaşlar. Kazanç olmaz. Yanlış olan cevabımız B şıkkı. C'ye bakıyoruz. Sistemde 2 adet hareketli makara. Evet bakın bir tanesi bu. Bir tanesi de bu arkadaşlar. Sistemde bir adet sabit makara kullanmıştır. Evet, o da tabii ki buradaki. O yüzden bunlar da doğru diyoruz. Yanlış cevabımız B şıkkı. 7. Görselde verilen iki eğik düzlem ve sabit makara ile oluşturulmuş düzenekte yer alan P1 ve P2 yükleri dengededir. Görselde verilen düzenek ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar dikkat edersek burada yollarımız birbirinden farklı. Bu da farklı miktarda kuvvetten kazanç sağlanacağı anlamına gelir.
Ve buradan da şunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dengede ve buradaki yollarımız farklı olduğuna göre P1 ve P2'nin ağırlıkları birbirinden farklıdır. Eğer ben şunu eşit bir şekilde yaparsam, yani şurayı da 1 metre yaparsam arkadaşlar P1'de olduğu gibi denge bozulur. Çünkü ikisinin ağırlığı birbirinden farklı. Şartları eşitlediğimiz zaman denge bozulur. Hemen seçeneklerimize bakalım. Eğik düzlemlerin yükseklikleri aynı olduğu için eğimleri de aynıdır. Hayır arkadaşlar, eğim sadece yüksekliğe bağlı değil. Şurada üçgen olarak düşünürsek hipotenüsün uzunluğuna da bağlıdır. Yani yolumuzun uzunluğuna da bağlıdır. O yüzden yanlış. Düzenek dengede olduğu için yükler eşit büyüklüktedir. Hayır, eşit büyüklükte değildir. Az önce açıkladım sebebini. Burada yollarımız farklı olduğu için ve bakın yükseklik aynı, ancak şu yol uzunluklarımız farklı olduğu için kuvvet kazançlarımız farklıdır ve bu şekilde dengede olduğu için de ikisinin ağırlığı birbirinden farklıdır. İki eğik düzlemin boyları eşitlenirse yüklerin dengesi bozulur. Az önce zaten sorunun başında açıkladım arkadaşlar. Şu şekilde ikisini de bakın birer metre yaparsam buradaki kuvvet kazancım değişeceği için denge bozulacak. O yüzden doğru diyoruz. Cevabımız C şıkkı. Hipotez 1. Eğik düzlemin boyu değiştirilmeden yüksekliği artarsa kuvvet kazancı azalır. Hipotez 2. Eğik düzlemin yüksekliği değiştirilmeden boyu artarsa kuvvet kazancı artar. Bir öğrenci verilen hipotezleri test etmek için aşağıdaki eğik düzlemleri hazırlanmış ve G ağırlığındaki cisimleri F1, F2 ve F3 kuvvetleriyle dengelenmiştir. Buna göre hipotezleri test etmek için seçilen deney düzenekleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar daha önceki birçok test sorularında da söylemiştim. Burada deney seçme sorularında, yani düzenek seçme sorularında araştırmak istediğim özellik farklı olacak. Geri kalan özellikler aynı kalacak. Birincisinde ne diyor arkadaşlar? Bakın boyu değiştirmeden, yani boyunu elleme, boyu eşit olsun diyor. Yüksekliği artarsa yüksekliği değiştir diyor bana. Yüksekliği farklı olanlar bakın 1 ile 3, 2 ile 3. Çünkü bakın burada 2 metre, 3 metre alıyoruz ya da 2 metreye 3 metre alıyoruz. Ancak ne yapıyoruz? Geri kalan özelliklerimiz aynı olacak. Geri kalan özelliğimiz ne? Tabii ki boyu. Yani bakın 4 metre, 4 metre. Bu aynı olacak arkadaşlar. Ama 2 ile 3'ü seçersem hem yüksekliği farklı olacak hem de boyu farklı olacak. O yüzden olmaz. Yani hipotez 1 için arkadaşlar 1 ile 3'ü seçiyoruz. O da C şıkkında var ve D şıkkında var. Devam ediyoruz ikinci hipotezimize. Eğik düzlemin bakın bu sefer yüksekliğini değiştirme diyor. Boyunu değiştir diyor. Boyu farklı olanlar hangisi arkadaşlar? Bakın burada 1 ile 2, yine 2 ile 3 var. Ancak burada ne diyor bakın? Yüksekliği değiştirme diyor. İkisini de eşit al. Hemen bakıyoruz bakın. Burada yüksekliklerimiz eşit. Yani 1 ile 2 olacak. Cevabımız C şıkkı.
9. Özdeş P cisimlerini 3 metre yüksekliğe çıkarmak için Ömer, Ayşe ve Zeynep farklı düzenekler hazırlamışlardır. Hazırlanan düzenekler ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen bakalım. Burada bakın hiçbir basit makine kullanmamış. Burada da iki tane eğik düzlem kullanmış. Ancak Zeynep'in bakın burada boyu çok uzun olduğu için kuvvetten kazanç olacak. Yani F3 kuvveti en az olacak. En fazla da Ömer kuvvet uygulayacak. Çünkü hiçbir basit makine kullanmadığı için kuvvet kazancı da olmayacak. 1. Ayşe'nin harcadığı enerji de en azdır demiş. Arkadaşlar Ayşe'nin harcadığı enerji az olmaz. Hepsinin harcadığı enerji birbirine eşittir. Çünkü basit makinalarda işten ve enerjiden kazanç veya da kayıp yok. Hepsi aynı olacak. Bu yanlış. Ömer Zeynep'ten daha fazla kuvvet uygulamıştır. Evet, az önce söyledim. Ömer eğik düzlem ya da herhangi başka bir basit makine kullanmadığı için kuvvetten kazanamayacak. Dolayısıyla en fazla kuvveti uygulayacak. Bu doğru. Üçü de aynı işi yapmıştır. Evet. Üçü de 3 metre yüksekliğe çıkartarak aynı işi yapmıştır arkadaşlar. Doğru. Çünkü az önce söyledim. Basit makinalarda işten kazanç yok. Hepsi de aynı iş oluyor arkadaşlar. Bu da doğru. Cevabımız 2 ile 3 C şıkkı. 10. soru. Aşağıda kasnaklarla hazırlanan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenek için yapılan yorumlarından hangileri doğrudur? Dikkat edersek kasnaklar arkadaşlar düzgün bir şekilde birbirine bağlı. Yani şöyle bir çapraz bağlama yok ya da birbirine temas etmiyor şu şekilde. Bu yüzden de dönme yönleri arkadaşlar birbirine eşit olacak, onu söyleyelim. İş yapma kolaylığı sağlar. Evet, hareketi bir yerden bir yere aktararak iş yapma kolaylığı sağlamıştır. Doğru. Bütün kasnaklar aynı yönde döner. Evet, az önce söyledim. Düzgün bir şekilde bağlandığı için hepsinin dönme yönü birbirine eşit olacak. Bu da doğru. Merkezleri aynı olan kasnaklar zıt döner demiş. Hayır, aynı yönde döner arkadaşlar. Cevabımız 1 ile 2, B şıkkı. 11. Aşağıdaki düzenekte K, L ve M dişlileri yer almaktadır. L dişlisi ok yönünde döndürülürse yorumlarından hangileri doğrudur? Hemen bakalım. M dişlisi hareketini K dişlisine aktarır. Evet, bakın M ve K burada gördüğünüz gibi bir kasnak, halat diyelim, ip diyelim, onunla birbirine bağlı olduğu için buna aktaracak hareketi doğru. M dişlisi L dişlisi ile zıt yönde döner. Arkadaşlar M ve L'nin merkezleri eşit ve birbirine yapışık olduğu için dönme yönleri aynıdır. Zıt olmaz. K ve L dişlisinin dönme yönleri aynıdır demiş. Arkadaşlar bakın L bu tarafa döndüğü zaman K bunun tersine döner. Çünkü burada bir çapraz bağlanmış. Aynı değildir. Yanlış. Cevabımız bakın sadece bir doğru, A şıkkı. 12. Görselde bir çıkrığın kısımları harflerle gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar hatırlayacak olursak çıkrıkta kuvvetten kazanmak için şu R kolunu uzatıyoruz ya da Buradaki bakın şu küçük yeri daha da küçültüyoruz. Yani ipin sarıldığı yeri şöyle daha da inceltirsem kuvvetten kazanç sağlamış oluyorum. Hemen bakalım ifadelerimize. R artarsa kuvvetten kazanç artar. Evet, az önce söyledim. Bu R kolunu uzatırsam kuvvetten kazanç da artar. Bu doğru. Bize bakın yanlışı soruyor. Buna dikkat ediyoruz. L kısalırsa kuvvetten kayıp olur. L'nin kısalıp kalınlaşmasının kuvvete hiçbir etkisi yok arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. R'nin değişmesi kuvvet kazancını etkilemez. Yanlış arkadaşlar, etkiler. Az önce de söyledim. Ben buradaki R'yi küçültürsem kuvvet kazancım artar. Aynı şekilde büyütürsem kuvvet kazancım azalır. Yanlış olanı soruyordu bize. 2 ile 3 diyoruz. D şıkkı. 13. Görselde özdeş yüklerin farklı kuvvetler ile dengelendiği basit makineler yer almaktadır. Buna göre F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Yüklerimiz hepsinde aynı olduğuna göre kafadan hepsine 20 diyebiliriz arkadaşlar. Bakın buna da 20 dedim, buna da 20 dedim. Burada sabit makara olduğu için yükle kuvvetin birbirine eşit olacak. Yani buradaki kuvvetim 20 olacak. Hemen kaldıraçımıza bakıyoruz. Bakın 5 metre kuvvet kolu, 1 metre yük kolu. Buradaki oran 5'e 1'dir. Yani 5 kat kuvvetten kazanıyorum arkadaşlar. 5 kat kuvvetten kazanmak ne demek? 20'yi 5'e bölüyorum. Böylece 4 buluyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın burada hareketli makara olduğu için hemen 10 buraya düşüyor. 10 da buraya düşüyor. Çünkü hareketli makaralarda 2 kat kuvvetten kazanıyorum. Ben değerleri yazdığıma göre artık kolaylıkla sıralayabiliriz. En fazla bakın kuvvet F1'de, sonra burada F3'te, en küçük de F2'de arkadaşlar. Yani F1 büyüktür F3, o da büyüktür F2 diyoruz. Cevabımız D şıkkı. 14. Aşağıda özdeş bir yükün K, L ve M basit makineleri ile kaldırılması için gereken minimum kuvvetlerin grafiği verilmiştir. Buna göre basit makinelerin kuvvet kazançları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada dikkat edersek FK yani arkadaşlar burada çok az bir kuvvetle kaldırılabilmiş. Demek ki fazla miktarda kuvvet kazancım var arkadaşlar. FL'de ise dikkat edersek çok fazla kuvvet uygulamışım. Demek ki kuvvet kazancım fazla değil. O zaman hemen sıralamayı yapıyoruz. Kuvvet kazancı sıralamasını sorduğuna göre bize FK büyüktür FM, o da büyüktür FL olacak arkadaşlar. Yani K, M, L şeklinde cevabımız C. 15. Aşağıdaki düzenekte P yükü F kuvveti ile dengelenmiştir. Aynı P yükü daha sonra aşağıdaki 3 farklı basit makine ile F1, F2 ve F3 kuvvetleri ile dengelenmiştir.
F1, F2 ve F3 kuvvetlerinin büyüklüklerinin F kuvvetine göre değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kalasın ağırlığı ve sürtünmeler önemsizdir. Buradaki kuvvet kazancımızı bulalım arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Burası 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6. Kuvvet kazancını bulmak için buradaki kuvvet kolunu yük koluna bölüyoruz. Yani 6 bölü 3'ten 2 kuvvet kazancımız var. Yani 2 kat kuvvetten kazanmışız. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın 3, 4. Hatırlarsak bunları birbirine bölüyoruz. Burada bakın 3 bölü 4 ya da 4 bölü 3 değil, hiç fark etmez. 2'den küçük çıkacağı için arkadaşlar burada azalmıştır diyoruz. Buraya bakıyoruz, bakın yarıçapımız 4 kuvvet uyguladığımız. Burada yükün olduğu yer 1. Yani 4 bölü 1 olacak arkadaşlar. Bu durumda da 4 kata çıktı. Bakın ne oldu burada? Artar diyoruz arkadaşlar. Son olarak da kuvvet kolumuz bakın burası 1, 2, 3, 4. Yük kolumuz burası 4 bölü 2'den 2 diyoruz. Değişmedi. Değişmeyenler bakın zaten burada F3'ler A ya da C diyoruz. Ancak biz 1'e ne dedik arkadaşlar? Azalmıştır dedik. Cevabımız A diyoruz. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte tekrar buluşmak üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.